Masal anneciğim ne yapıyorsun kızım?
Tam tam tam.
Bak sana sana bir sürprizim var. Bak sana ne getirdim. Bir tabak abur cubur getirdim.
Hayır.
Ay bu sesler de ne ya?
Yiyeceğim.
Anomali mengerikan terjadi sahur.
Ne izliyorsun sen?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
Ne bu? Tuntun Sahur ve arkadaşlarını mı izliyorsun anneciğim?
Tahmin et bu karakter kim?
Masal. Dur dur anneciğim dur, sakin ol. Koy şuraya güzelce. Heh.
Tamam. Anne uyuman olmak gelir.
Masal sen karakterleri mi izliyorsun? Bu kim anneciğim?
Din dun, din dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Anneciğim.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Gelmişti onlar şimdi.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Annem. Karakterleri izliyorsun ama sen onlar evimize gelirseler ne olacak?
Dur saklayayım hemen.
Abur cuburlarını alırlar senin ama.
Saklayayım saklayayım.
Ballerina Cappuccina.
Ay şunlara bak. Karakterleri izliyor Masal.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Masal.
Hmm, bakalım bunu bilebilecek misin?
Anneciğim tabağa ne yapacaksın?
Tamam mı?
Hı hı. Bırak da gel mutfağa koş.
Burada dursun.
Alta koy. Alttaki kitabın üstüne koy.
Bombardiro Crocodilo.
Ay şuna bak ne kadar korkunç.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Annem.
Bombadilo gudekadilo.
Palestina. Non crede in
Masal.
Bu fotoğraf sana hangi
Uçuyor ya böyle.
O kim anneciğim?
Brainrot karakterini hatırlatıyor?
Bilmiyorum adını.
Bak bakayım o kimmiş.
Bakayım, bilmiyorum adını. Ne diyor?
Trippi Troppi, troppa trippa.
O neymiş? Trippi troppa. Trippi trippa.
Tre topi trotterellano
O nasıl?
Traptari, traptari, traptari,
tra tromboni citate.
Masal. Bu karakterler evimize gelirse ne olacak?
traptari.
Lili Lalla geçti mi orada?
Fotoğrafa bak ve tahmin et.
Geldi mi Lili Lili Lalla?
Bakayım şuna, dur. Orada orada. Hepsi arkadaşların hepsi orada.
Tuntun Sahur ve arkadaşları mı gelmiş annem?
Ta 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 ta.
Ama sen onları izliyorsun. Bak onlar da evimize gelmişler. Bak hepsi koridorda bu tarafa doğru koşuyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Kameraya.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Sence bu hangi Brainrot?
Nasıl bilmiyorsun anneciğim? Senin yüzünden sen çağırdın. Bu kim?
Neydi ya? Unuttum adını. Tekerlek.
Tekerlek ne?
Boneca
Boneka Ambalabu.
Banana abla bu.
entità strana yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan ber
Anneciğim. Lili Lalla, Tuntun Sahur, Şempanzini, Bananini hepsi gelmişler annem evimize. Tralalare, tralalare.
Sıralı ne bu sıralı?
Baksana şuna, koridorda hepsi bu tarafa doğru geliyorlar ya. Ne yapacağız şimdi biz?
Kamerayı görmüyor.
Masal.
Camelo cammina con amore.
Bak Lili Lalla gelmiş. Bak koridorda bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Saklanak.
Nereye saklanacağız?
Ben partinin arkadaşlar benim sen de partinin arkadaşına saklan.
Ben oraya sığmam ama anneciğim, ben nereye gireceğim ya?
Frente, tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno, gli anelli che girano.
Bak ismine. Lavacca Saturno Saturnita'ymış anneciğim onun ismi. İnekmiş o.
Bu fotoğraf sana hangi Brainrot karakterini hatırlatıyor?
Ben buraya başka yere.
Tamam, Lili Lalla gelmiş. Bu ne istiyor bizden annem?
Abu dubulayım.
Abur cuburlarını mı almaya geldi?
Gusini.
Jelibonlu, şekerli danonu, gofretini.
İnşallah, inşallah, inşallah yeri bulmak inşallah.
Sakladın mı sen abur cuburlarını?
Biz buraya, biz buraya, biz buraya.
Ya da en sevdiğin Brainrot'u yorumlarda yazmak mı?
Biz buraya, biz Bu. Bu.
Anneciğim, seslerini duyuyor musun? Geliyor buraya. Çok korkuyorum. Kocaman ayakları var. Ayakkabıları kocaman.
Kimi?
Şeyin annem Lili Larila'nın.
O şey e, niye biliyor musun? Bu ne ya? Bu ne?
Bilmiyorum anneciğim o ne.
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ha, bır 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 bır.
Nel bosco fitto e misterioso,
Anneciğim Lili Larila'dan korkuyorum ben.
con radici intrecciate e gambe.
Lili Larila geliyor bak evimize. Orada koridorda. Ne yapacağız şimdi? Bu tarafa doğru geliyor.
Bilmiyorum.
Anneciğim bu tarafa doğru geliyor.
Baba ne çalışıyor?
Blueberrini, Octopusini, blu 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 octopussi.
Tabağı alta koy. Tam oraya koy.
Tahmin et bu karakter kim?
Yok. Buraya koyar mı?
Abur cuburlarını getir. Neylerin var bana göster. Tabağın içine koy.
Trulimero trulicina, il pritiletin in piscina, formaggio trulimero tru...
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Ne bu ne?
Bilmiyorum ki anneciğim, o yeni karakter. Bir sürü karakteri var, ne bileyim hangisi.
Spioniro golubiro, jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost.
Allah, dedektif. Gizli dedektif. Bak masal, dedektif elbisesi var üstünde.
Spioniro golubiro.
Ne bu? Bak sert sert.
Koy anneciğim içine.
Hmm, bakalım bunu bilebilecek misin?
Getir bana hepsini koy da.
Ne var diye?
Plan yapmamız lazım annem. Lili Larila ne arıyor bizim evimize? Niye geldi o gene ya? Tamam onu da koy oraya.
Brilli, brilli, dicus,
Nasıl süreceğim?
Koy kenarına.
dicus, de bicus, de dicus, un piccolo riccio le cui spine sono fatte
Bir tane daha vardı. Kokostar'ın vardı. O nerede?
Ne?
Kokostar.
Bu fotoğraf sana hangi Brain Rot karakterini hatırlatıyor?
O da yok.
Bakayım şu yastık yok. Ne bakalım?
Burr, baloni, lulilolli, capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica nel suo genere che...
Getir tabağını bana.
Fotoğrafa bak ve tahmin et.
<gasps> Masal işte Lili Larila geldi annem. Bak kaktüs. Büyük fil kocaman bir terlik giyiyor iki ayağıyla ya. Bak şimdi.
Lirili larilà, elefante del deserto che cammina ha una sua un orologio che fa
<gasps> Annem senin abur cuburlarını almaya geldi bu Lili Larila.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
tic-tac, le spine del cactus mi fanno una...
Arkadaşlarıyla birlikte geldi.
Sence bu hangi Brain Rot karakteri olabilir?
Evet.
Badino.
Tuntun sahuru falan da gördüm ben. Hepsi geldiler. Ne yapacağız biz? Nereye saklanacağız? Ben bilmiyorum annem.
Sen mi gördün? Sen mi gördün? Ben görmedim valla.
Bakayım, getir bakayım abur cuburlar neyin varmış.
Bananitta dolfinitta frulli,
Arkadaşlar masalın böyle abur cuburları var. Şekerli dinosu var.
Bu şey.
frulli, fru...
Albelili böyle var. Ekşili bir tane Haribo'su var.
O, o, o ekşi niye taşıyor sabah?
Kokostar var. Bunları buraya koy.
Gofret var. Bir de gofret var.
Koy anneciğim oraya. Evet bir de gofreti var Nesquik'li.
Bak.
Glor, fruttodrillo.
Anneciğim Lirila Larila geliyor.
Niye nerede?
Nel profondo della palude,
Burada.
Nerede?
Anneciğim saklanalım hemen çabuk.
Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo corpo era
Abur cuburlarını bırak sen saklan.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Yok bunlar biz, biz yerlere düşecek bunlar.
Geç sen oraya saklan, onları da koy. Ona mı vereceksin?
Yok var can.
Ne yapacaksın?
Yerinde duracak.
Zebra Zubra, Zebralini, Zip Zip Zebra, Zebrocini,
Nasıl gidecek o zaman Lirili Lirila Larila?
Bulmaya çalışın.
Zebra Zobra.
Nereye saklanacağız? Hadi saklan çabuk hadi. Korkuyorum ben.
Sen de buraya gel. Şu an sen gözüküyorsun diye.
Hı?
Ama sen oradan gözüküyorsun. Ben buraya saklanayım da.
Masal nereye saklandın? Abur cuburlarınla. Ay anneciğim geliyor, kapıdan içeri giriyor. Liri lalla geldi anneciğim. Ne yapacağız şimdi ya? Çok korkuyorum ben bu filden.
Kamerada mı?
Evet.
Il mio martello fa rum rum.
Ne yapacağız? Nasıl gidecek evimizden?
Essere assai
Gel buraya.
Kalk yardım et bana, kalk.
danzante, con foglie tra i ricci.
Korkuyorum, geliyor bak orada o yürüyor anca, oynuyor kendi kendine.
Kanalıma abone olmayı,
Anneciğim kendi kendine oynuyor anca ya.
Buraya.
Ne yapacağız? Kendi kendine oynuyor diyorum anneciğim.
Tamam.
Nasıl göndereceğiz onu?
Bilmiyorum.
Sen ona bir sihir yapsan ya.
Benim sihirlerim olur evet.
Gider mi? Sihrin var mı senin?
Evet. Bak. Bak bak. Bir, iki, üç. Hayır bu şey değil.
Ne diyecektin?
Hmm.
Ne diyecektin annem sihir yaparken? Hadi gel.
Dokuz, dokuz abla kadar abla diyecek.
Hadi gel kapıyı o zaman söyle. Korkuyorum ben çok.
Şimdi aklıma
Orada bak.
abla kadar abla. Ben işten ileri ileriye gittim fokus.
Ha Masal kayboldu. Aferin sana. Sen nereden öğrendin sihir yapmayı?
Öneririm ben.
Sen öğrenir misin? Sen akıllı kız mısın? Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Yorum atmayı bir de ben bak bu bir tane bu var. Bir tane bir tane bu var.
Bana söyle, bana bakarak söyle. Tamam, bana bakarak söyle. Arkadaşlarına ne diyorsun?
Bir de beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Başka videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
<laughs> Ne yapıyorsun annem? Telefonu öpüyorsun ama.
Bye.